Kim o?
Benim Tunç. Şu rezilliğe bak. Genç mühendis canına kıydı. Ayırdıkları yere bak. Üçüncü sayfa. Bunda beşinci sayfa. Bunda da, bunda da. Devleti için canını vermiş adama ayırdıkları yer bu kadar. Neymiş? İntihar etmiş. Hepimiz ölürsek belki birinci sayfa haberi oluruz. Bahane de hazır. Toplumsal infial yaratılmasın.
Sen merak etme, internette dönüyor haber. Herkes neyin ne olduğunun farkında.
Farkında olsalar neye yarar? Benim dava arkadaşım şehit olmuş, hakkında çıkan habere bak. Genç mühendis intihar etti. Kanıma dokunuyor Aydın.
Önce Mustafa ile Remzi, şimdi de Cevat. Birer birer avlıyorlar hepimizi. Diğerlerini uyarmamız gerek.
Birini mi bekliyordun?
Yo, sen burada kal. Geçerim.
Kim o? Kaç! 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 Çekil bilgisayarın başından!
Yakalandılar.
Haklıymışsın Erdem. Mühendis intihar etmemiş. Silah yakından ateşlenmiş. Ama mühendisin elinde barut kalıntısına rastlanmadı. Üstelik ağır darp izleri var. Anlayacağın, önce işkence, sonra da infaz etmişler.
Devamı da gelecek Akif.
Neyin devamı?
Bir mühendise daha ulaştılar. Neyin peşinde olduklarını biliyorum.
Peki kim bunlar Erdem?
Anlatacaklarımı Polat Bey'in de duyması gerek Akif. Siz de biliyorsunuz efendim. Savaş uçaklarımızın silah savunma sistemlerinin yazılımı yabancıların elinde. Onlar izin vermeden tek bir füze dahi ateşleyemiyoruz. Beş sene önce bu yazılımın millileştirilmesi için gizli bir çalışma başlatıldı. Merhaba arkadaşlar.
Erdem? Aklımdan da geçiyordu. Kesin dedim Erdem'i de çağırmışlardır. Ee, adam ne de olsa okul birincisi.
Aslını sorarsanız sizleri buraya ben çağırdım. Bir yıldan fazla süredir hepinizi takip ediyoruz.
Nasıl yani? Bizi takip mi ediyorsunuz?
Sadece çalışmalarınızı tabii ki. Yoksa evdeyken falan izlemiyoruz sizi, merak etmeyin. Sizler bu ülkenin kendi alanlarında en zeki, en yetenekli insanlarısınız. Bu yüzden buradasınız.
Proje nedir?
Duymaya hazır mısınız? Hava savunma ve füze sistemleri için milli bir yazılım geliştireceğiz.
Oo. Sonunda.
Mevcut yazılım üzerinden mi gideceğiz peki?
Mevcut yazılımdan gidersek başkaları da bir yol bulur sızar sisteme. Önce yeni bir yazılım tabanı kurmamız gerekebilir.
Evet. İlk tespitler doğru.
Ne kadar zamanımız var?
Zaman sınırı yok. Yalnız arkadaşlar, proje üzerinde konuşmaya başlamadan netleştirmemiz gereken birkaç konu var. Öncelikle projeden kimseye bahsedemezsiniz. E-mail hesaplarınız, sosyal medya hesaplarınız kontrol altında olacak. Ayrıca bu iş sadece gizli değil, aynı zamanda riskli. Eğer projeden haberleri olursa yabancı istihbarat örgütleri peşimize düşebilir. Devlet uluslararası anlaşmalar uyarınca projeyi yalanlayabilir, bizi dışlayabilir, hiçbir dayanağımız kalmayabilir. Hatta hayati tehlike bile söz konusu olabilir. O yüzden iyice düşünüp taşının. Bu yolda başımıza her şey gelebilir. Eğer ayrılmak isteyen varsa şimdiden ayrılabilir.
Ne? Benim mi korkmam gerekiyor? Geçin onu arkadaşlar. Ben olmadan bu işi beceremezsiniz.
Şimdi bu dokuz arkadaşımı birer birer öldürüyorlar.
Kim?
Kim olduklarını bilmiyorum. Ama ne istediklerini çok iyi biliyorum. Sistemin seksen bir haneli şifresini. Önlem olarak her bir mühendis şifrenin sadece dokuz hanesini biliyor. Dokuz mühendis, dokuzar hane. Eğer hepsine ulaşırlarsa sisteme girecekler.
Engellemenin bir yolu yok mu?
Var. Sisteme onlar girmeden önce çökertmek. Bunun için seçilmiş seksen bir haneyi de bilen tek bir kişi var.
Kim o?
Ben. Ama sistemi çökertirsem o zaman bir daha biz de kullanamayız. Şimdiden dört mühendise ulaştılar. Geri kalanları bulmak zorundayız.
Akif, K G T'deki herkesi bu işe istiyorum. Ne yapın edin hem mühendisleri hem de bu işi yapanları bana bulun.
Emredersiniz.